Coşkuyla, sevgiyle sallayalım. Aramızda bulunan İl Başkanımız Sayın Avukat İnan Savaş Yüksel, Merkez İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Tolga Kara, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Merkez Yürütme Kurulu Karadeniz Sorumlusu Sayın Nurcihan Tomrukçu ve Sinop Milletvekilimiz Sayın Barış Karadeniz sizleri selamlıyorlar. Evet, sıra geldi Belediye Başkanı adayımıza. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı Barış Ayhan sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Belediye Başkanımızla birlikte gelen
Katan, omuz veren erkek kardeşlerim. Sinop'a barış yakışır, vekili barış, başkanı barış diyerek çıktığınız yolda Sinoplulara başarılar diliyorum. Samsun'dan selam getirdim.
Değerli konuklarımız, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle gerçekleştireceğimiz Kadınlar Günü programımıza hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Bundan yüz altmış iki yıl önce sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde kırk bin kadar dokuma işçisinin başta düşük ücretler ve on altı saatlik çalışma süresi olmak üzere çalışma şartlarının iyileştirilmesi için verdikleri mücadelenin yıl dönümüdür. Çıkarılan yangın sonucu yüz yirmi dokuz kadın ölmüş, yüzlercesi yaralanmış ve yüzlercesi de tutuklanmıştır. Kadın, kadın toplumu oluşturan en önemli halkadır. Kadının sayılmadığı, kadının yok sayıldığı bir topluluğu medeniyet ölçüleri çerçevesinde değerlendirmek mümkün değildir. Bu bağlamda demokratik, ileri bir toplum için nüfusun yarısını oluşturan bizler sosyal, siyasi, kültürel ve her alanda erkeklerle eşit sayıda yer almalıyız. Ülkemizde kadınların maruz kaldığı onca haksızlık, cinayet, şiddet ve emek mücadelemizin ötelenmesine rağmen gücünü Mustafa Kemal Atatürk'ten alan biz kadınlar eğitim ve emek hakkımızdan, eşit haklara sahip olma mücadelemizden ve özellikle de Cumhuriyet'ten asla ve asla vazgeçmeyeceğiz.
Medeniyet, medeniyetler seviyesinde aydın insanların Türkiye'yi yönettiği bir seviyeye ulaşırız diye ümit ediyorum. Sayın M Y K üyemiz az önce söyledi, Sinop'a barış yakışır diye. Evet, Sinop'a Barış Ayhan gibi bir başkan yakışır. Ben de bugün inanın gözlerinizden otuz bir Mart'ı beklediğimiz ve bir Nisan'da Barış Ayhan kardeşimin belediyeyle buluştuğu, Sinop'a hizmet ettiği, belediyeyi sizlerle bir beraber yöneteceği günlerin çok yaklaştığını görüyorum ve size diyorum ki boş durmayın, çalışın. Mart'ın sonu bahar olması için bir adım daha çalışmanız lazım. Eşinizle, komşunuzla, çevrenizle irtibatlarınızı biraz daha sıklaştırın. Sinop'ta, Sinop'ta ben seçim kazanmakla ilgili bir, bir, bir şey görmüyorum. Seçimi kazandığımızı görüyorum. Ama Sinop'tan şunu gösterelim ki tarihi farkla, tarihi farkla Sinop'ta belediyeyi kazanalım ve bunda, bu da sizin eseriniz olsun. Tek temennim bu. Evet, fazla sözü uzatmayacağım. Tekrar tekrar sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Oy kullanacağı, otuz bir Mart'ta oy kullanacağı Sinop'ta belediye başkan adayımız, bir Nisan sabahının belediye başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayımız Barış Ayhan'ı bayraklarımızla, bayraklarımızla sahneye alıyoruz.
Evet Sinop, sen hazırsın, Barış Ayhan hazır. Sinop'u yönetmeye Barış Ayhan hazır. Sinop için çalışır hazır. Evet, müthiş bir enerji. Şu anda bütün enerjiniz bana geçmiş durumda. Bu soğuk salonu enerjisiyle ısıtan, elindeki kırmızı bayraklarıyla, al bayraklarıyla bu salonu bir gelincik tarlasına dönüşen tüm kadınlarımız hoş geldiniz. Evet.
Bu konuda ben de Sayın Vekilimle aynı düşüncedeyim. Çok küçük yaşlarda annemin elinden tutup böyle toplantılara geldim. Kadın kolları toplantılarına geldim. Yardımseverler Derneği'nin çaylarına geldim. Daha sonra büyüdük, siyaset yapmaya karar verdik. yirmi seneden beri de siyaset yapıyorum ve hep böyle toplantılara geliriz. Ama ben bugünkü coşkuyu, bugünkü heyecanı, bugünkü manzarayı daha önce hiç görmedim. Evet, bugün bu manzaradan sonra artık kendimi bir Nisan sabahının belediye başkanı ilan edebilirim. Bu enerjiyi hissediyorum. Evet. Bütün zaferler, bütün zaferler acılar ile, emek ile, gözyaşıyla ve kanla kazanılır. bin sekiz yüz elli yedi yılında yüz yirmi dokuz tane kadının özgürlük mücadelesi, emek mücadelesiyle birlikte sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanıyor. Bu anlamıyla acıyla, gözyaşıyla ilan edilmiş sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadının, kadının bir fiil içinde olmadığı, lokomotifi olmadığı hiçbir mücadelenin zaferle sonuçlanması mümkün değildir. Bu anlamlı günümüzde, bu zorlu süreçte bizlerle birlikte mücadele eden, emek veren bir Nisan sabahında tekrar Cumhuriyet Halk Partisi Belediye'yi Sinop'ta ilan eden kadınlar, hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Var olun. Ve ayrıca bu organizasyonu hazırlayan ve
Beni sizlerle buluşturan,
evet, beni sizlerle buluşturan kadın kollarımızın değerli il başkanı ve merkez başkanı şahsında tüm kadın kolları üyelerimize önünde saygıyla ve sevgiyle eğiliyorum. Ayrıca bu vesileyle de tüm siyasi yaşantım boyunca beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, desteğini ve güler yüzünü benden hiç esirgemeyen sevgili eşimin de Kadınlar Günü kutluyorum. Sağ olun.
Kadının, kadının kendini en güçlü hissettiği il olan Sinop'ta tabii ki Sinop'u yönetmeye talip olurken biz de kadınlarla birlikte çalışacağız. Şimdi bir Nisan sabahından itibaren Sinop'u birlikte yöneteceğimiz çok değerli kadın adaylarımız var. Onları sizlere takdim etmek istiyorum. bir Nisan sabahından itibaren omuz omuza verip birlikte belediye meclisinde çalışacağımız çok değerli arkadaşlarımız Sayın Ayten Keskin aramızda. Buyurun Sayın Keskin. Evet, yine bir Nisan sabahında Sinop'u birlikte yöneteceğimiz bir dönem il başkanlığım süresince ilçe başkanı olarak bana hep destek olan, yanımdan hiç ayrılmayan, gücünü ve enerjisini hep yanımda hissettiğim çok değerli bir kadın daha geliyor. Sayın Ayşe Sönmez, buyurun. Evet. Çok değerli bir belediye meclisimize takdim edeceğim şimdi. Enerjisi hiç tükenmeyen, güler yüzüyle, enerjisiyle, güler yüzüyle Sinop için yirmi dört saat mücadele eden, yirmi dört saat emek veren Sayın Funda Atan'ın da belediye meclisinde bizlerle beraber çalıştı. Evet. Bu seçimde Sinop bir ilki yaşayacak. Belediye meclislerimizde zaman zaman kadın arkadaşlarımızla beraber çalıştık. Ama bir Nisan'dan sonra il genel meclisi de kadın eli değecek. Özellikle köylü kadınlarımızın meclisteki gözen gözü, duyan kulağı, koşan ayağı, tutan eli olacak. Canına evet, bir gelsin sabahı. Evet, bir Nisan sabahından itibaren bu pırıl pırıl dört kadın arkadaşımızla birlikte daha güzel bir Sinop, daha umutlu bir Sinop yaratmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Tabii ekip sadece bu değil. Ekip bütün bu salonu dolduranlar, şu anda bu salonda olamayanlar, kalbi bizimle atanlar bizim A takımımız olacak. Sinop onlarla beraber yöneteceğiz.
Evet, e, değerli hanımefendiler, sanırım arkadaşlar biraz sonra bizim bir Nisan sabahında itibaren hayata geçireceğimiz projelerle ilgili slide hazırlayacaklar. O slaytı izleyeceğiz. Ama o slayttan önce bir şarkı, bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi orada yirminin üzerinde proje var. Onların hepsini tüm Sinoplularla birlikte en kısa zamanda hayata geçireceğiz. Ama elinden sonra yakın gelecekte Sinop bir kadın milletvekilinde, bir kadın belediye başkanında da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kadın il başkanında görür. Onlar bu kürsüyü odayı işgal ederler. Biz kapıda bekleriz. Evet. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu seçimle birlikte Sinop'un hemen kıyısındaki dört tane köyümüz, Korucuk, Osmaniye, Ortaköy ve Bostancık köyleri mahalle statüsüne kavuşuyor.
Ee, sevgili Sinoplular, e, bugün Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları ve Merkez İlçe Kadın Kolları'nın birlikte düzenlediği bir organizasyonda birlikte olduk.
Yani o dört köyde yaşayan beş bin üç yüz seçmenimiz otuz bir Mart'ta belediye seçimlerinde oy kullanacak ve bir Nisan'dan sonra on bin kişi belediye hizmetleri al- almaya başlayacak.
Katılım tahminimizin çok üzerindeydi. Sinoplulara çok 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 teşekkür ediyorum.
Yani bugün yeni mahalle neyse Korucuk'ta o olacak.
Bugünün gerçek amacı bundan yıllar önce tekstil işçilerinin çalıştıkları yerde kapatılarak yanmaya terk edilen kadınlarımızın yüz altmış ikinci yılını anmaktayız.
Camikebir Mahallesi neyse Bostan. Onun için bu kentleri yolu projesi şu anda hala projesi devam eden çevre yolunda, sahil çevre yolunda en kısa zamanda Sinop'un hizmetine.
Bu acı olayın devamında Birleşmiş Milletler Dünya Kadınlar Günü olarak kabulünün ardından artık bizler de Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak bunu alanlarda ve her şekilde anmaya devam ediyoruz.
Evet, bu otopark projesi Sinop'un en büyük karayolları arazisi, arazisi üzerinde altında bir çarşısı da olan o mahallede bir ivme kazandıracak ve dışarıdan o çirkin otopark görüntüsü olmayan bir A V M görüntüsünde bir otopark projemiz.
Yaşasın kadın dayanışması diyorum.
Evet.
Kadının mührü var diyorum ve e, kadın her zaman artarak omuz omuza geliyor ve çoğalacak diyorum.
Arkadaşlar şu anda Sinop Belediyesi'nin kullanmış olduğu bina neresi?
Hepinize saygılar sunuyorum.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.